Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Ekranda görmüş olduğunuz üzere Okuma markasının Alaris serisi olta makinesini sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Sürüm Market katkılarıyla bu videoyu çekiyoruz. Kendilerine buradan teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Şimdi hadi Alaris serisi genel özelliklerine bir bakalım, gözden geçirelim. Ardından da A L S altmış beş neye benziyor hep birlikte görelim. Okuma Alaris Spin Olta Makinesi genel bilgileriyle karşınızdayız. Okuma Alaris Spin makinesinde Okuma'nın en yeni gövde tasarımı, yeni modası, teknolojisi ve gücü bir arada. Alaris'te sadece işlev üzerinde durmadık, aynı zamanda zarif bir makine yaptık diyor ve makinede üç artı bir paslanmaz çelik bilye takımı bizlere sunuluyor. Gelin şimdi teknoloji ve tasarımdan sizlere bahsedelim. Çok diskli kaygan Japon kalama pulları, üç artı bir paslanmaz çelik bilye takımı, hızlı ayarlanan ters dönüş kilitli bilye takımı, hassas makine kesim pirinç pinyon dişlisi, paslanmaz grafit gövde ve rotor, C F R siklonik akış rotor teknolojisi, kuvvet için sert metal kol tasarımı, makine işlem alüminyum, korozyona dayanıklı paslanmaz çelik makine teli, R E S iki bilgisayar işlem rotor balans sistemi bizlere bu makine ile sunuluyor. Öne çıkan özelliklere bakalım. L C S misine kontrollü makara, yani makine işlem alüminyum iki ton anodize makara ile L C S dudak makineyi daha hafif, korozyona daha dayanıklı ve tutarlı hale getirir diyor. Paslanmaz çelik bilye, paslanmaz çelik makine teli, sert metal sarma kolu tasarımı demiş. Daha fazla kuvvet, dayanıklılık, hafiflik ve korozyona karşı direnç için sert metal çevirme kolu yaptık diyor. Okuma bizlere bu seriyle bu teknolojileri sunduğunu aktarıyor. Şimdi seriye bakalım. A L S yirmiden başlayıp altmış beşe gidiyor. Bilyeler üç bilye artı bir rulman demiştik. A L S yirmi dört nokta sekiz bölü bir, A L S otuz, A L S kırk, A L S kırk beş beş nokta sıfır bölü bir devir oranına sahip. A L S elli beş dört nokta beş bölü bir ve altmış beş de aynı devir oranına sahip. A L S yirmi iki yüz dört gram ağırlıkta gelirken A L S altmış beş dört yüz yirmi yedi gram ağırlıkla bize sunuluyor. Peki A L S yirmide bir turda toplama hızı altmış bir santim iken A L S altmış beşte ise bu seksen yedi santime çıkıyor. Maksimum kalama kuvveti nedir? yirmide beş, otuzda yedi, kırkta sekiz, kırk beşte dokuz, elli beşte on dört ve altmış beşte on dört olarak bize bu imkanlar, bu teknolojiler, bu tasarımlar sunulmuş. Mora misina kapasitesi de, bakın sarım kapasitesi burada bizlerle paylaşılmış. Gelin şimdi makineler, yani bu serinin makineleri neye benziyor hep birlikte bakalım.
Evet güzel insanlar, Alaris serisinin babası, en büyük abi, baba diyelim. Niye? En büyük abi zaten baba gibidir. A L S altmış beş karşınızda. Kutulama, yeni kutulama, renkler enteresandır. yirmi otuz kırk serisinden iki üç ton açık, diğerlerinde daha koyu mavi ve daha koyu lacivert vardı. En büyük seri demiştik. Serinin daha doğrusu en büyüğü demiştik. C F R teknolojisi bunda da bizlerle karşı karşıya. Arkada item numaraları veriliyor. Okuma hakkında bilgi veriliyor. Tayvan, Çin'de de yaptırılıyor. Bilginiz olsun. Ve bizim için önemli olan husus ise arkadaki bilgiler. Neden bu bilgiler çok önemli? Bazen ithalatçı ve satıcı firma ne yapıyor? Bizlerle insanlık halidir. Yanlış bilgi paylaşabiliyor istemeden. Bizler de bu bilgileri size aktarıyoruz ki kıyaslama düzgün ve doğru olsun. Alaris serisi tüm seri olarak üç artı bir bilyaya sahip demiştik. Çelik bilyeleme sistemi. Devir elli beş ile aynı. dört nokta beş bölü bir devir oranına sahip altmış beş, A L S altmış beş. Bir turda seksen yedi santim sararım diyor. Ağırlığım dört yüz yirmi yedi gram. Enteresandır, beş yüzü geçmemiş. Güzel bir özellik. Maksimum durağımda diyor on dört kilogram. Peki ip kapasitesi nedir? İp misine veya normal misine hep birlikte bakalım. sıfır kırktan iki yüz yirmi metre sararım. sıfır kırk beşten yüz yetmiş metre, sıfır elliden ise yüz kırk metre sararım diyor. Drag olarak da bir güven veriyor. Fakat tekrarlayalım. Bakın maksimum drag ucu açık bir kelime. Maksimum yani en fazla nedir yapabileceğim drag benim on dört kilogramdır diyor. Hadi gelin, ben de merak ettim. Şu elli beş altmış beş serisini tekneden avlanan birisi olarak tüm serilerde ben merak ediyorum. Şu kutuyu açalım ve birlikte makineyi tanıyalım. Evet, bende de bir heyecan. İlk defa sizlerle açıyoruz. En büyük abi. Parça listesi burada. Her videoda arkadaşlar yorulmadan, usanmadan aktarıyoruz. Parça listesi önemli. Bir kenarda dursun. Değiştirebileceğiniz parça olursa parça listesindeki item numaralarıyla parçaları isteyebiliyorsunuz. Poşet güzel. Çok daha güzel olan kola bir koruma konması. Çok güzel düşünmüşler. Tutamaç T şeklinde elli beş ile aynı. Ama biliyorsunuz yirmi otuz kırkta düz tutamaç var. Sert metal sarma koru. Şu şekilde kol sert metal olduğu için dayanıklılık ve Kuvvet bakımından bize ne yapıyor? Daha güzel bir çekme hissi veriyor. Sadece bir his değil bu. Kuvvetli de bir çekme sağlıyor. Peki ayrıca bu sert metal sarma kolu tasarımının ne faydası var? Aynı zamanda bir hafiflik ve korozyona karşı da direnç bize sunuyor. Kol katlanabilir kol. Sağ el ve sol ele uygun. Bu vidayı söküp komple kolu sola aldırıp taktığınız zaman bu vidayı sağa takıp sıkıyorsunuz ve sağ el kullanılan için ne yapıyor? Kullanıma kendini hazır hale getiriyor. Sol el için zaten hazır. Yapmanız gereken tek şu vidayı iyice sıkmak. Vidayı sıktıkça kol ne yapıyor? Katlanabilir kol gördüğünüz gibi otomatikman kilitleniyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Evet. Drag olarak kuvvetli, seksen yedi santim dedik. Bir turda sarımı var. Yemli de kullanılabilir. seksen yediden fazla isteyenler Okuma'nın diğer modellerine bakabilir. Altta kilit sistemi boş dolu. Şu an kilitli, sadece toplayabilirsiniz. Aşağı alırsanız kilidi bırakma ve toplama bakın mümkün oluyor. Kafa gördüğünüz gibi oldukça güzel. Kaplama bir kafa. Mavi ve koyu gri renkler hakim. Alt gövdede simli gri çalışılmış. Dedikleri gibi yani görsele de özen göstermişler. Evet. Bir Okuma klasiği, hakikaten tok bir ses ve güven veren bir kilitleme sistemi. Bazı makinelerde maalesef bunlar çok yumuşak oluyor. Kalama, kafa büyüdükçe küçük gibi gözüküyor. Yine simli bir kalama. Vay be. Hakikaten şu sim olayını güzel yapmışlar. Kalamayı sökelim. Ardından kafayı sökelim. Plastik pullar. Çark. Sanki elli beş ile aynı. Belki bir nebze çok büyük değil. Minim büyük olabilir. elli beş ile altmış beşte bakın somun pirinç, milin girdiği yer zaten hepsinde pirinç ve çelik paslanmaz mil karşımıza çıkıyor. Kalamaya bakalım. Arka kısım hepsinde stabil aynı. Yine bir Okuma klasiği. Krom pullar. Krom kalama ayarı. Teller. Bir tane pul değil, birden fazla pul var ve keçe de var içinde. Şu şekilde kafayı takalım.
Ve kalamayı şöyle ilk önce bir sesi alalım. Ses daha tok. Tabii kafa büyüdükçe ses toklaşıyor. Kalama sesi önemli. Bunda da belirgin bir duyulabilen ses var. Kilidi kilitledik. Tasarım güzel. Kilitleme sistemini gösterdik. Kol katlanabilir dedik. Sağ ve sol el için uygun demiştik. Gelin şimdi bu güzellikleri tüm seri olarak size bir sergileyelim. Sizler de yan yana tüm aileyi görün, izlemeye devam. Geniş açıdayız. Geniş açıya alınca biraz görüntü kalitesi düşüyor ama umarız ki rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Alaris serisi gördüğünüz gibi karşınızda en küçük kardeş A L S yirmi ve en büyük abi A L S altmış beş. yirmiyi gösterelim. Avuç içine sığan bir dizayn. Gördüğünüz gibi tasarım hepsinde aynı, çekici bir tasarım. otuz, ortanca kardeş kırk, elli beş. Bakın kol tutamaçları T oldu. kırk, otuz ve yirmide düz. Şu kısım özellikle L R F, spin, at çek. elli beşte de yapan olur. Ve altmış beş. Alaris'in babası, en büyük abi. Bu şekilde de bu videoyu sonlandırmış olalım. Umarız görüntüyü iyi bir şekilde alabiliyorsunuzdur. Yukarıda iki tane spot var. Bizim geniş açıda flash'ımız çalışmıyor. Telefonlarda biliyorsunuz geniş açıda flash kapanıyor. Umarız faydalı olmuşuzdur. Dostlar sadece balık avı malzemesi kategorimiz yok. Biliyorsunuz birçok oynatma listemiz var. yedi yüz videoyu bitirdik. sekiz yüze yaklaşıyoruz. Onları da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hepinize sevgiler, saygılar.